Mustafa Kemal Atatürk bir 19 Mayıs sabahı çıkmıştı Samsun'a Bandırma vapuru ile. Başta Yüce Atatürk olmak üzere gencimizle yaşlımızla, küçüğümüzle büyüğümüzle saldırdık düşmana. Eğer bu şiiri okuyabiliyorsan şu anda bilirsin Türk'ün hikayesini, düşmanı nasıl yendiğini.
Bizim zamanımızda 19 Mayıs'lar çok coşkuyla kutlanırdı. Her okul kendisi 19 Mayıs'a özel gösteriler hazırlardı. Özel kıyafetler tasarlanırdı, özel koreografiler düzenlenirdi, müzikler eşliğinde sergilenirdi. Akşamına da Fener Alayı'na katılırdı. Orada da çok güzel böyle coşkulu anlar olurdu. Çok güzel kutlanıyordu 19 Mayıs'lar. Çok mutlu oluyorduk biz gençlik bayramlarında.
Gençliğin atasıyla olan iletişimi, onun öğütlerini hatırlaması ve gençliğin bir anlamda hayatla olan teneffüsü diyebiliriz. Çeşitli koreografiler içeren gösteriler yapardık. Birçok defa prova yapılması gerekirdi. Çok zorlandığımızı hatırlıyorum ama keyifli, heyecanlı, güzel çalışmalardı.
Tüm stadyum dolu, coşku içinde bir 19 Mayıs kutlanırdı.
Atatürk'ün bize emanet ettiği, armağan ettiği 19 Mayıs'ın gelmesini dört gözle beklerdik. Stadyumda çok güzel gösteriler yapardık, alkış toplardık. Gençlerimize emanet edilen bu bayramı onlar sürdürecek. Sizleri izleyerek gurur duyuyor. Atamıza saygımızı, sevgimizi bir kez daha iletiyoruz.
Atatürk özellikle gençlere hediye etti. Neden? Geleceğimiz sizlersiniz diye.
Aylar öncesinden hazırlık yapıldığını hatırlıyorum. Güzeldi ve heyecanlıydı. Heyecan verici bir heyecan vardı. Gençliğin neleri ortaya koyabileceğini göstermesi için bir fırsat.
Bütün okullar şehrin stadyumunda bir araya gelirdik. Halkımız da bu bayram kutlamalarında bizi yalnız bırakmazdı. Stadyumun tribünlerini hınca hınç doldururlardı. Şehrin hoparlörlerinden stadyumda yükselen şiir sesleri, şarkı sesleri yankılanırdı. Bütün halk 7'den 70'e herkes bayramını büyük bir coşkuyla kutlardı. Bu coşkunun hiç bitmemesi dileğimle tüm gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Buradan hepinizin 19 Mayıs'ta Gençlik ve Spor Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum.
Bu topraklar kolay kazanılmadı. Bizim koca yürekli atamız gençlerimizi de unutmadı. Bugünü gençlerin bayramı yaptı.